Merhabalar, bugün hepimizin zaman zaman içine düştüğü o zihin tuzağını, yani aşırı düşünmeyi ve bunun arkasındaki bilimi biraz deşeceğiz. Hani mesela garip geçen bir konuşmayı zihninizde tekrar tekrar başa sararsınız ya, ya da geçmişte yaptığınız bir hatayı. Sanki beyninizdeki tekrar tuşu bozulmuş da sürekli aynı yerde takılıp kalmış gibi, değil mi? İşte bugün tam olarak bu histen bahsedeceğiz. Evet, yanlış duymadınız. Psikolog Stanley Rachman'ın çalışmaları gibi araştırmalar şunu gösteriyor ki, en sağlıklı insanlar bile bu tür davetsiz düşüncelerle karşılaşıyor. Yani eğer bu durum size de oluyorsa bilin ki yalnız değilsiniz. Bu insan olmanın bir parçası. Peki bu kadar yaygın olan bir deneyim ne zaman zararsız bir düşünce olmaktan çıkıp bir takıntıya dönüşüyor? Gelin önce kafamızdaki o sese, yani düşünceden takıntıya giden yola bir bakalım. İşte en kritik fark tam olarak burada ortaya çıkıyor. Bir anlığına aklınıza gelip giden bir düşünceyle bir türlü yakanızı bırakmayan, sürekli tekrar eden bir düşünce kalıbı arasında dağlar kadar fark var. Biri gelip geçici, diğeri ise adeta bir zihin tuzağı. Bilim insanlarının ve psikologların bu duruma verdikleri özel bir isim var. Ruminasyon. Gelin şimdi bu aşırı düşünme türünün tam olarak ne anlama geldiğini bir tanımlayalım.
Bakın buradaki tarım çok önemli. Altını çizmemiz gereken kelime ise pasif. Yani ruminasyon dediğimiz şey bir sorunu çözmek için aktif olarak kafa yormak değil. Tam tersi sorunun içinde pasif bir şekilde amaçsızca gezinmek demek. Çözüme odaklanmıyorsunuz. Sadece sorunun kendisine takılıp kalıyorsunuz.
İşte bu. Konuyu anlamak için belki de en güçlü benzetme. Tıpkı bir ineğin yediği yemi tekrar tekrar ağzına getirip çiğnemesi gibi. Ruminasyon yapan bir zihin de olumsuz bir düşünceyi ya da bir anıyı sürekli zihnine geri getirip çiğner. Ama bu çiğnemenin hiçbir besleyici yanı yok. Aksine zihni daha da yoruyor. Aradaki farkı görmek için bundan daha iyi bir karşılaştırma olamazdı herhalde. Ruminasyon sizi geçmişe, sorunun kendisine kilitliyor. Neden ben, keşke böyle olmasaydı gibi sorularla sizi bir döngünün içine hapsediyor. Problem çözme ise ileriye bakıyor ve sizi harekete geçmeye çağırıyor.
Bu da sıkça karıştırılan bir başka nokta. Eğer zihniniz sürekli geçmişteki bir olayı didikliyorsa bu büyük ihtimalle ruminasyon. Ama ya şöyle olursa, ya başaramazsam gibi geleceğe dönük felaket senaryoları kuruyorsanız işte bu daha çok anksiyeteye giriyor.
Yani ruminasyon sadece can sıkıcı bir alışkanlık değil, çok daha fazlası. Gerçek ve somut olumsuz sonuçları olan bir zihinsel döngü. Şimdi gelin bu sarmalın bizi nasıl aşağı çektiğine bir bakalım.
İşte ruminasyondan kurtulmayı bu kadar zorlaştıran o dört adımlık döngü. Bakın nasıl işliyor. Her şey bir tetikleyiciyle başlıyor, olumsuz bir anı ya da bir duyguyla. Bu durum anında problem çözme becerimizi düşürüyor ve harekete geçme motivasyonumuzu yok ediyor. Hal böyle olunca ruh halimiz kötüleşiyor tabii. Ve bu kötü ruh hali ne yapıyor dersiniz? Gidip daha da fazla olumsuz düşünceyi tetikliyor ve hop döngü yeniden başlıyor. Tam bir kısır döngü yani.
Bu durumun ciddiyetini burada net bir şekilde görüyoruz. Ruminasyon sadece kafamızın içinde kalmıyor. Uykumuzu, sosyal ilişkilerimizi, genel akıl sağlığımızı doğrudan etkiliyor. Hatta araştırmalar özellikle depresyonun devam etmesinde ve şiddetlenmesinde kilit bir rol oynadığını açıkça ortaya koyuyor.
İyi de bu döngüden hiç mi çıkış yok? Elbette var. Şimdi en umut veren ve en işe yarar kısma geliyoruz. Bu düşünce kalıbıyla mücadele etmek için kullanabileceğimiz somut araçlar.
Bütün stratejilerin temeli, her şeyin başlangıcı bu ilk adımda yatıyor: farkındalık. Sadece bir ruminasyon döngüsüne girdiğinizi fark etmek bile o döngünün üzerinizdeki gücünü kırmaya başlamak için yeterli. O düşünceyi fark ettiğiniz anda artık onun esiri değil, onu dışarıdan gözlemleyen kişi olursunuz.
İşte bu, düşüncelere meydan okumak için kullanabileceğiniz inanılmaz güçlü bir soru. Çoğu zaman kafamızda döndürüp durduğumuz düşünceler kanıtlanmamış varsayımlardan ibarettir. Bu soruyu sormak, o düşünceyle aranıza sağlıklı bir mesafe koymanızı ve onu daha objektif bir gözle değerlendirmenizi sağlar. İşte o anlarda döngüyü kırmak için 5 pratik strateji. Bunların arkasındaki mantık aslında çok basit. Zihninizi takılıp kaldığı o tek olumsuz kanaldan çıkarıp odağını başka bir yere kaydırmak. İster düşüncelerinizi bir kağıda dökün, ister bir hobiye dalın, isterseniz de sadece kısa bir yürüyüşle bedeninizi hareket ettirin. Amaç zihninizdeki o tekrar tuşunu kapatmak.
Bu da işin proaktif kısmı. Yani hangi durumların sizi bu aşırı düşünme moduna soktuğunu fark ederseniz, o durumlarla başa çıkmak için önceden hazırlıklı olabilirsiniz. Belki de belirli bir sosyal medya içeriği ya da belli biriyle yaptığınız konuşmalar sizi bu döngüye sokuyor. Bunları bilmek, kontrolü ele almanın ilk adımıdır.
Bu stratejiler gerçekten çok değerli ama bazen tek başlarına yeterli olmayabilirler. Peki ne zaman bir profesyonelden destek almayı düşünmeliyiz? Gelin bu önemli sorunun cevabına bakalım.
İşte kritik nokta bu. Eğer bu düşünceler günlük hayatınızı, işinizi, ilişkilerinizi olumsuz etkilemeye başladıysa uzman yardım almak çok faydalı olabilir. Özellikle bilişsel davranışçı terapi yani BDT gibi yöntemler bu zararlı düşünce kalıplarını tanımayı ve değiştirmeyi öğreterek bu konuda gerçekten etkili sonuçlar veriyor.
Son olarak sizi harekete geçmeye davet eden bir soruyla bitirelim. Kontrol edemediğiniz, sürekli zihninizde dönüp duran o tek bir düşünceyi sadece bugün için serbest bırakmaya ne dersiniz? Unutmayın, düşüncelerinizin gelmesini engelleyemeyebilirsiniz. Ama onlara verdiğiniz tepkiyi her zaman kontrol edebilirsiniz.